Şimdi buradaki zorluklar tabii benim için çok önemli.
Hı hı.
Çünkü şimdi mesela erkek işe başladığı zaman diyoruz ki aman hayırlı olsun.
Hı hı.
Kadın işe başladığı zaman diyoruz ki aman dikkat et. Aman kendini öyle çok fazla yorma.
Hı hı.
Annesin, ev kadınısın, işte bir sürü aslında misyonun var değil mi?
Tabii tabii aslında korumaya çalışıyoruz kadınlarımızı.
Ve kimliğin var, cinsel kimliğin.
Evet, korumaya çalışıyoruz kendimizce ama bu korumak değil. Bu üniversitede başlıyor aslında. Üniversiteyi kazanıyorsunuz. Aileler farklı bir şehre gitmesini istemiyor aslında. Çok daha iyi bir okul, daha iyi bir bölüm varken ben etrafımda çok fazla gördüm böyle genç kızlar. Ardından iş hayatına başladığında şöyle insanlarla da tanıştım çok fazla. Aile şirketine gittiklerini ya da bir esnaflık yapmasına rağmen abisinin babasının yanında çalışan kadınlar gördüm. Çok daha iyi koşullarda çalışması gerekirken. Aslında cam tavan sendromu var ya, cam tavan sendromu kadınlarda. Ben kadınlara çok benzetiyorum o sendromu. Yani pirelerin, kısaca biraz bahsedeyim isterseniz, bilim adamlarının pireler üzerinde yaptığı bir araştırma bu. Bir cam fanus var. Bu cam fanusun alt zemini tamamen metal ve ısıtılıyor. Üstü kapalı bir cam tavan. Pireler, birkaç pire yerleştiriliyor. Pireler metal ısındıkça zıplamaya başlıyor ve kaçmaya çalışıyorlar ama üstten cam tavan engeline deyip tekrar aşağı iniyorlar.
Engel.
Bu birkaç kez tekrarlanıyor. Her seferinde aynı şey oluyor. Bilmedikleri bir nedenle ulaşamıyorlar. Yukarıya çıkamıyorlar. Ve şunu öğreniyorlar. Zıplamamayı, o kadar yükseğe zıplamamayı öğreniyorlar. Ve ikinci aşamasına deneyin, pireler çok daha alçaktan zıplıyorlar.
Şartlı refleks.
Ve bu sefer tüm pireler alt aşamaya zıpladıklarında cam tavan çıkarılıyor. Artık pireler istese de çıkabilir oradan, kurtulabilir ama hiçbir şekilde yukarı kadar çıkmıyorlar. Aslında bize kadınlara özellikle Türkiye'de bu öğretiliyor. Çok daha iyisini yapabilirken bunu yapmamız tam anlamıyla net bir şekilde bunu yapma, bu yasak ya denmese bile bu minvalde cümleler, bu bize öğretiliyor. Öğrenilmiş çaresizlik biraz daha var. Yoksa çok kendinin farkında olmayan, çok yetenekli, çok daha iyi şeyler başarabilecek kadınlarımız var aslında.
Ya bir kere kadın